Evet arkadaşlar, Balık Avcılar kanalından herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra video çekmek istedik. Çandarlı Liman'ın karşısındaki sahile geldik. Yalancı Kadırga diye geçiyor burası. Oltalarımızı attık. Sade mamun yemimiz var. 4 oltamız da suda. İnşallah güzel nasipler tutarız.
İnşallah kocacığım.
Akşam karanlığına kadar buradayız. Bize rast gelsin. İyi seyirler.
Hadi bakalım. Balık geldikçe görüşeceğiz.
İnşallah. Güzel güzel balıklar çekeriz.
İnşallah.
Siz de izlersiniz.
Hedef balık mırmır, çupra, levrek.
Çupra, levrek, Lodos esiyor. Hafif bir lodos var, karşıdan esiyor. İnşallah güzel balıklar tutarız.
İnşallah.
Nasibimiz olur. Sizler de izlersiniz.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi bize rast gelsin.
Evet arkadaşlar, sağdaki kamışa vuruş aldık.
Aldı mı yoksa üstünde mi ki? Oo. Basması lazım. Vuruyor tık tık.
Harami mi var?
Küçük bir şey mi aldı acaba? Bir daha vursun da bakayım bakalım.
Bir yokla bakalım.
Vuruşu kesti. Yok. Yemi aldı herhalde.
Aa, haramiler mi geldi?
Var lan. Var var var.
Var mı? Hı.
Başka olta çekmiyorsan ağır kalktı.
Bakalım nasıl. İnşallah benimkini almamışsındır.
Arada kafa atıyor.
Var, balık var.
Küçük bir şey ama.
Isparos'ta canlı bırakırız.
Oo, küçük bir şey değil.
Küçük bir şey değil.
<laughs>
<laughs>
Bir dahakiyi bulduk yine. Bir dahaki de değil yani, çupra olma yolunda ilerliyor.
Maşallah.
Hiç öyle şey yapmadı aksiyonu. Bir dahaki.
Güzel ya aşkım.
Güzel. Hiç öyle şey yapmadı yani. Güzel bu.
Anlaşılmadı mı geldi?
Yutmuş. Mideyi indirmiş. Ondan. Bundan şey yapamıyormuş o.
Canın acısından fazla şey yapamam.
Bayağı yutmuş.
Neyse onu çıkartırız şeyle şimdi.
İndirmiş mideyi.
Penseyle. Hadi bakalım. İnşallah devamı gelir ya.
İnşallah.
Benimkine de vuruyor.
Siyah mı?
Siyah. Demin güzel bir vuruş oldu ona ama arkası gelmedi.
Çıkarttı. Bir dahaki. Hadi.
Güzel güzel.
Güzel.
Hadi bakalım. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Dur şimdi seni şöyle çekeyim.
O da vurdu da.
Ona da ötekine de vurdu. Güzel kapatıyor mu?
Evet. Geldi.
Geldi.
Çupra.
Bak çupra geldi, çupra.
Senin mikrofonun daha şu anda takılı değil.
Evet.
Sesin gelmiyor olabilir.
Gelir gelmez aldı hemen lidak. Yutmuş.
Yutmuş. İlk olta, ilk şans, ilk balık.
Evet. Yem mamun. Takım asansör.
Aynen. Mikrofonun yok.
Yok.
Benden ne kadar geliyor bilmiyorum.
Geliyordur ya.
Sonra tekrar anlatırsın. Şöyle gün batımına doğru. Aldın ilk bakalım. Hadi bakalım devamı gelsin. Evet arkadaşlar, bir balık daha kandırdık.
Seninkine siyah vuruyor.
Benimkine mi vuruyor şimdi de?
Siyah vuruyor.
Vallahi vuruyor. Dur. Sen çekene kadar almaz inşallah. İyi mi?
Yok, küçük gibi.
Küçük gibi mi?
O güzel güzel. Lidaki. Bir lidaki daha.
Hep lidakiler var burada ya.
Daha yeni attık be.
İkinci olta.
<laughs> Lidaki. Güzel bu.
Güzel. Vallahi iyi ya.
Hmm.
Porsiyonluk işte.
Evet. Güzel. Deniz.
Hiç fri yok.
Deniz. Aa, siyah vuruyor hala bak. Siyah vuruyor.
Vursun. Alırsa çekeriz. Hadi bakalım. Sıra bende.
Sende.
Sivrisinekler de çok ya, bakalım ne yapacağız.
Ozan abi. İkinci geldi.
Evet arkadaşlar, bir balık daha kandırdık. Geliyor. Güzel mi?
Güzel.
Bir dahaki o zaman.
Bir dakika. Öbürküne de vuruyor bak. Geldi.
Yaklaştı mı?
Geldi geldi.
Mırmır.
Mırmır.
Oh be. <laughs> Nerede bunlar? Diyorduk, geldi.
Küçük ama ya.
Küçük mü? Salalım o zaman hemen.
Filoto yapalım mı?
He?
Filoto.
İğne hazır değil mi? Şey. Öteki kamış hazır nasıl olsa. Sen bilirsin.
Levreye deneyelim ya. Çok küçük balık var.
Tamam. Isparoz da gelmedi.
Evet.
Kefalde Kıbrıs attık. Kefal de yok.
Evet.
İyi, filoto yapalım o zaman.
Filoto yapalım.
Tamam.
Levrek gelir belki.
İnşallah.
Hadi.
Tamam.
Salıyor musun?
Evet. Arkadaşlar kıyamadık. Küçük bu mırmıra. Geri suya iade edeceğiz. Küçük bir isporoz gelseydi onu canlı bırakırdım da ama kıyamadım.
At at. Büyüsün de gelsin.
Büyüsün de gelsin. Daha büyükleri gelir bize.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, hanım balık av.
Fırsat veremedin ya.
Oo, baya güzel.
Evet. Şey kafa lambamı açayım dedim. Şey düştü. Nereye düştü o işi bilmiyorum.
Bayağı da uzağa atmışız onu.
Evet.
Yaklaştı mı? Oo, oo. Güzel basıyor.
Direkt aldı ya.
Yaklaşmadı daha mı?
Geliyor, az kaldı. Lider geldi.
Yaklaştı artık. Geldi.
Bu. Ya bu tam çupra ama.
Evet.
Lider falan değil.
Güzel. O bayağı stoperi falan yukarı çıkarttırmış o.
Çıkarttı ya. Eyvallah, saçım başım dağıldı.
<laughs> Güzel.
Koşturayım derken.
Balık o taraftadır.
Seninki nereden güzel?
Evet. Güzel boy.
Yutmuş. Aynen. Ay. Biraz da tutayım da.
Hadi çıkartalım. Ava devam edelim.
Aynen.
Çıkartabileceğim mi?
Yok, şeyle çıkartalım. Penseyle çıkartalım daha iyi. Galor. Oo iyi. Mırmır kanımca. Şurada otlara takılıyor biraz.
Yaklaştı mı? Kafa atıyor mu?
Ya şu anda orada otlara takılıyor. Set var da anlayamıyorum. Ama var gibi.
Yaklaştı, geliyor.
Var var. Çupra çupra. Bir dahaki. Yok çupra ne?
Bir dahaki.
Bir dahaki.
Nasıl boyu?
He, güzel bu.
Güzel. İyi. Yandan yakalanmış bu sefer.
Evet.
<laughs> Vallahi.
Tam gidelim diyorduk artık.
Gidelim artık diyorduk. Geldi. Güzel.
Evet.
Boyu da iyi. Alınır yani.
Güzel bu. Ama benim turuncuya vuruyor.
Vallahi.
He.
Bana da öyle geldi de. Hadi o kamerayı kapatmadan yapıştırsın bir tane oradan. Güzel. Tamam.
Tamam.
<laughs> Bu kadar. Kapatalım, sen öyle bakalım şuna.
Güzel.
Sen konuş, benim sesim gelmez.
Güzel bu. Güzel kafa atıyor. Direkt aldı. Oo. <laughs> Siyah kamış şov yapıyor bugün. More değildir o kadar kısa sürede hemen almaz mı ya?
Yaklaştı mı? Aa, sola sola gitmiş ya o. Geldi. Mırmır. Of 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 mırmır.
Oh aslanım benim be.
Bu ne be?
Bu ne be?
Böyle mırmır mı var be? <laughs>
Woohoo!
Bu ne be?
Bu ne be? Vallahi.
Eşek mırmır.
Vallahi billahi arkadaşlar.
<laughs> Mırmırın güzelliğine bak.
Anam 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 diyorum ben sana.
Elinde tut bakalım onu.
<laughs>
Maşallah. Mırmırın güzelliğine bak.
Mükemmel. Canım benim. Harikasın ya. Ama nasıl güzel aksiyon verdi var ya.
Evet.
Öf.
Direkt aldı.
Direkt aldı.
Hadi hadi devam.
Oh.
Yutmuş mu?
Hem nasıl?
Daha yeni attık, ne çabuk yuttu be.
Vallahi anam.